Bilecik'in Bozüyük ilçesinde doğuştan fiziksel engelli olan Harun Yenice, yaşadıklarını insanlara duyurmak için şiir kitabı çıkardı. İlk şiirini iki bin sekiz yılında yazdığını, bu zamana kadar yazdığı yüz yirmi altı şiiri bir araya toplayarak kitap haline getirdiğini belirten Harun Yenice, insanların kendisine bakış açılarına cevap vermek için şiir kitabı çıkardığını söyledi. Harun Yenice, ben elli yaşındayım. Doğuştan fiziksel engelliyim. Fiziksel engelli olmam sebebiyle de insanların bana bakışlarını, bana olan tavırlarını görüyor, biliyordum.
elli yaşındayım. Doğuştan fiziksel engel.
Bunlara cevap vermek yerine insanlara kendimi anlatmam gerektiğini biliyordum.
Fiziksel engelli olmam sebebiyle de e, insanların e, bana bakışlarını,
Kendi çapımda bir çalışma yaptım. Elimden geldiği kadar naçizane bir kitap hazırladım. iki bin sekiz yılında başladığım şiir hayatına aralıklarla devam ettim.
bana olan tavırlarını görüyorum, biliyorum.
Ve bu süre zarfında çok istedim, çok arzu ettiğim bir şiir kitabı çıkarmaktı ve bunu gerçekleştirdim.
Bunlara e, cevap vermek yerine
Kitabımın içerisinde yüz yirmi altı şiir bulunmakta.
insanlara kendime anlatmam gerektiğini biliyordum.
Kendimden gördüklerim, kendi yaşadıklarımı bir nebze de olsa insanlara duyurmak istedim.
Bir çalışma yaptım e, kendi çapımda.
Engellilerin de neler yapabileceğini görüyordum. Ben de fiziksel engelli bir birey olarak neden ben bunu yapamıyorum deyip bu yola çıktım.
E, elimden geldiği kadar e, naçizane bir kitap hazırladım.
Engellilerin de yapabileceği bir şeylerin olduğunu görmelerini istedim.
Ve iki bin sekiz yılında başladım bu e, şiir hayatına, aralıklarla devam ettim.
Bu konuda da sanıyorum başarılı olduğuma inanıyorum ifadelerini kullandı.
Ve bu süre zarfında e, çok istedim, çok arzu ettim bir şiir kitabı çıkarmaktı ve bunu gerçekleştirdim. E, şu anda kitabım yüz yirmi altı şiirle e, çıktı. Kendimden gördüklerim, kendi yaşadıklarımı bir nebze de olsa insanlara duyurmak istedim. Engellilerin de neler yapabileceğini gördüm, görüyordum da. Ben de bir fiziksel engelli olarak neden ben bunu yapamayayım deyip e, bu, bu yola çıktım. Engellilerin de yapabileceği bir şeyler var olduğunu görmelerini istedim. Bu konuda da sanıyorum başarılı olduğuma inanıyorum.